Bomboş bir sayfa olarak geldiği dünyayı insanoğlu adım adım öğreniyor. Bebeklikteki süreci hatırlayalım. Önce gözlerimiz etrafı tarıyor, sonra kulaklarımız işitiyor, sonra ellerimizle her şeye dokunup tutmaya ve nihayet ağzımıza götürüp tadına bakmaya çalışıyoruz. Sonra dil gelişiyor ve konuşulanları anlamaya ve anlamak için konuşmaya başlıyoruz. Bunun için de sorular soruyoruz. Harvard Üniversitesi'nin bir araştırmasına göre anaokulu çağına gelmiş çocuklar %75 oranında soru sorarken bu oran ortaokul döneminde %15'e geriliyor. Yaşamın ilerleyen döneminde daha da geriliyor. Soru sormayı bırakıyoruz, itaat etmeye geçiyoruz. Yaşam birbirinin tekrarı bir hale geliyor. Ama en önemlisi her şeyi değiştirecek en sihirli, en kuvvetli soru hayatımızdan tamamen çıkıyor. Peki nedir o? Haddini Aşan Yaşam Rehberi bu sorunun peşine düşüyor. Tüm podcast platformlarında yayında.